Evet arkadaşlar, Koton'a bakıyoruz. Koton'da 33.54 tavan fiyatta 13 milyon 232 bin lot var gördüğünüz gibi tavanda ve bu şekilde karanlık odaya girdi. 33.17'ye kadar 15 milyon lot var. 15 milyon 470 bin lot var. Lilak salda arkadaşlar. Satışlar çok yoğun olduğunu öğle arasında zaten lila kağıtta söylemiştik. Koton'da öğle arasında öğleden sonra 10 milyon lot vardı. Şöyle saat 2'den sonra öğle saatlerinde 8 milyon lot vardı. Öğleden sonra bu lot miktarı 10 milyona çıktı ve kapanışa doğru da 13 milyonun üzerine çıktı lot miktarı. Koton birazcık daha sağlam duruyor lila kağıda göre. Bakalım pazartesi inşallah bir sıkıntı olmaz. Alıcılar Şeker ve A1 Kapital olursa insan ister istemez de tedirgin oluyor. Bakalım karanlık odadan nasıl çıkacak? Şöyle yüksek bir lot miktarı var mı diye bakıyorum satılan ama o da yok. İşlem hacmi 762 milyonluk bir işlem hacmi var. Aslında öğleden sonra hiç işlem hacmi yapmadı desek doğru olur. 22 milyon 900 bin lot var işlem gören, el değiştiren lot miktarı. Şöyle alanlara baktığımızda şeker almış, A1 Kapital almış. Şeker A1 Kapital 1 milyon, şeker 2 milyon 650 bin lot, Meksa 695 bin lot, Marbaş'ta 640 bin lot almış gördüğünüz gibi. Satan TEP 1,5 milyon lot, Oyak 1.4 milyon lot, Akbank 790 bin lot almış. Bakalım karanlık odaya böyle girdik. Hep beraber izliyoruz. Karanlık odadan nasıl çıkacağız? Biz de aslında merak ediyoruz burada karanlık odadan nasıl çıkacağını sistemin. Şöyle diğer kağıtlara da bir bakalım. Gürsel Vakko zaten portföyümüzdeydi. Videosunu çektiğimiz şirketlerin içerisindeydi. Gayet iyi gidiyor. Borsada eksiye döndü. %0.50 60 hatta 0.70'lik yükselişlerden kapanışa doğru şöyle onu da bir göstereyim sizlere grafiğini arkadaşlar. Şöyle kapanışa doğru eksiye dönmüş durumda. İzliyoruz arkadaşlar. 18.05'te karanlık odada nasıl gelecek? Emirlere bakacağız. Koton'da emir silme var mı? Satış olacak mı? Onu izleyeceğiz. Evet, saat 18.05 ve ilk emirler geldi. Emirlerde 38 lotlar. Öyle çok yüksek bir satış olmadı aslında. 13 milyonun üzerinde bir lot vardı. 12 milyon 600 bin lota düştü. Çok yüksek bir satış olduğunu söyleyemeyiz. Alan gedik kalıyor. Satışlar 38 lotlar. 33.16'ya kadar da 14.8 milyon emir var gördüğünüz gibi. Asıl burada önemli olan 18.09'a kadar bakalım bir satış olacak mı? Onu da izleyeceğiz. Lila kağıda bakıyoruz. Lila kağıtta %3.16 düşüşle kapatıyor. 1 milyon 390 bin not alıcılı, 5 milyon 416 bin notta satıcılı. Bu arada iki tane halka arzında talep toplamalar bitti. Talepler, onlarla alakalı video da çekeceğiz. Videoyu da kanalımıza atacağız arkadaşlar. Talepler ne durumda? Kaç lot düşer? Sizlere göre bir tahmin yapacağız. Onu da izlersiniz artık. Bakalım 18.09'a kadar bir bekleyelim.
Biz de bu arada diğer hisselerle alakalı kademeleri gösterelim. Rönesans Gayrimenkul 205 bin lot alıcılı, 2.6 milyon lot satıcılı. En çok alan Bankof 183 bin lot almış. Satan da en çok satan Ziraat 111 bin lot satmış burada. Entra %4 düşmüş, 11 milyon 400 bin lot alıcılı, 8 milyon lot da satıcılı. Bankof 1.1 milyon lot alırken satan Ziraat 1.4 milyon lot satmış burada. Odin 77.50'ye kadar düştü. 147 bin lot alıcılı, 2 milyon lot satıcılı. TEP 250 bin lot alırken satan Bankof 438 bin lot satmış burada. Mogan %2 eksiyle kapatıyor. 648 bin lot alıcılı, 3.1 milyon lot da satıcılı. Bizim almış 1 milyon 200 bin lot almış bizim Mogan'da. Satan Ziraat 500 bin lot satmış burada. Artemis Halı %3 eksiyle kapatıyor. 610 bin lot alıcılı, 131 bin lot satıcılı. Invest AZ 145 bin lot alırken satan Bankof 300 bin lot satmış. Oba Makarna biraz artıyla kapatıyor. 940 bin lot alıcılı, 1 milyon lot satıcılı. Yapı Kredi 815 bin lot alırken satan Oyak 329 bin lot satmış burada. Şimdi şöyle bir kotona bakmak istiyorum. 13 milyon 100 bin oldu. Öyle satılan bir lot da yok aslında burada. 38 lotlar satılıyor şu anda. Gördüğünüz gibi 38 lot ve altındakiler satılıyor. Tavandaki lot miktarında bir azalma olmadığı gibi üzerine 13 milyon 100 bine kadar da yükseldi. Hatta 33.17'ye kadar olan lotlar da 15.3 milyona yükselmiş durumda. Ama şurada bir bakın. Bin lotları görüyorsunuz. Hangi kim satıyor? A1 kendisi satıyor. A1 Kapital'in sattığı bin lotlar var ama onlar çok da önemli değil. Yüksek lotlar değil onlar. A1 Kapital satıyor sürekli. 1500 lota çıkarttı şimdi sattığı lotları. 1000 lot 1000 lot gönderiyordu. Şimdi 1500 1500 lot gönderiyor karanlık odada. Bakalım yüksek bir lot miktar 13.3 milyona yükseldi. Ama A1 Kapital şimdi 2000 lotları gönderiyor. Önce binleri gönderdi. Arkasından 1500'leri, şimdi 2000 lotları gönderiyor. Hep A1 Kapital satıyor. İşin ilginci alıcı olan da A1 Kapital. Bakalım bir dakika kaldı. Yüksek bir 13 milyon 800 bin oldu karanlık odada. Bu arada lot miktarı 20 bin lot, 4715 bin lot, 14 bin lot, 5 bin lot. Bakalım son saniyelere girerken yüksek miktarda bir lot satılıp buradaki kademe bozulacak mı? Şimdi 1000 lotlar satılıyor A1 Kapital'den. Zaten satan hep A1 Kapital. A1 Kapital'in dışındaki lotlar bireysel yatırımcının lotları. 13 milyon 700 bin lot var tavandaki lot miktarı. Herhalde bundan sonra da bir şey olmaz diye tahmin ediyorum ama bakıyoruz, izliyoruz.
Bir şey var mı? A1 Kapital yok. Herhangi bir yüksek satış söz konusu değil. Orada 14 milyon 300 bin oldu bu arada tavandaki lot miktarı. Orası arttı. A1 Kapital'in satışları devam ediyor ama şimdi 100 lotları satıyor. Ve kapandı. 18 milyon 762 bin lotla kapattı Koton. Tavanda 18 milyon 762 bin lot var. Pazartesi günü içinde umut verdi açıkçası, öyle söyleyebilirim. 33.27'ye kadar 21 milyon lot emir yazıldı. Gayet iyi olarak algılıyorum ben buradan. İşlem hacmine bakalım. Şöyle bir detaylı bir izleyelim, inceleyelim. İşlem hacmine kadar 766 milyonluk işlem hacmi oldu. 23 milyon lot el değiştirmiş. Alış tarafında 21 milyon lot var. İyi de bir lot miktarı gerçekten. Alan taraf Şeker 2 milyon 650 bin lot almış. A1 Kapital 1 milyon, Meksa 700 bin lot, Marbaş 640 bin lot, İş Bankası 570 bin lot. Satan kim? En başta TEB 1,5 milyon lot satmış. Oyak 1.4 milyon, Akbank 800 bin, Vakıf 710 bin lot satmış burada. Lila'da bir değişiklik var mı? 930 bin lot alıcılı, 4.9 milyon lot da satıcılı. Lila kağıt %3 düşüşle kapattı günü. Evet, şöyle biz bakıyorduk. Oba Makarna'ya baktık. Alvez'le devam edelim. 183 bin lot alıcılı Alves kablo, 705 bin lotta satıcılı. Alan Invest AZ 172 bin lot almış. Satan ise Bankof 417 bin lot satmış burada. Limak Çimento 208 bin lot alıcılı, 1.2 milyon lot satıcılı. Alan Akbank 273 bin lot, Bankof 227 bin lot almış. Satan Ziraat 170 bin lot satmış Limak'ta. Pasifik Teknoloji yani gerçekten işin içinde bir iş var ama yani burada şirket Pasifik Holding'e devrettiği lotlar, şirket ortakları Pasifik Holding'e devrettiği lotlar mı satılıyor acaba buradan diye insanın aklından geçmiyor değil. Ya burada şirket ortaklarının 180 gün boyunca satmama taahhütü var ama acaba ellerindeki lotları Pasifik Holding'e devrettikten sonra buradaki satmama taahhütü ortadan mı kalkıyor? Yani ceza yeme ihtimaline karşı yine de lotlar mı satılıyor? Gerçekten burada ilginç bir durum var. Yani hiç beğenmediğim bir durum. 87'ye kadar geldi ve kol kesmek zorunda kaldım maalesef. 56 bin lot alıcılı, 215 bin lot satıcılı. Bankof 388 bin lot alırken satan İş Bankası 80 bin. Yani son dönemde yanıldığım tek hisse oldu diyebilirim açıkçası. Bor Şeker 300 bin lot alıcılı, 838 bin lot satıcılı. Vakıf 245 bin lot alırken satan Bankof 1.2 milyon lot satmış Bor Şeker'de. Reeder'a bakalım.
238 bin lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Yatırım Finansman 700 bin lot almış. Bankof 380 bin lot almış. Satan Ziraat 232 bin lot. Vakıf 191 bin lot satmış Reader tarafında. Kuzeyboru'ya bakalım. 42 bin lot alıcılı, 284 bin lot satıcılı. Bankof 80 bin lot almış. Satan ise Ziraat 43 bin lot satmış Kuzeyboru'da. Ekos'a bakalım. %3,5 düştü. 142 bin lot alıcılı, 411 bin lot satıcılı. Aracı kurum dağılımında Deniz 56 bin lot almış. Akbank 50 bin. Satan kim? Bankof 158 bin lot satmış burada. Agrot'a bakalım. Agrot'ta 2,5 milyon lot alıcılı, 1,5 milyon lot satıcılı. Tacirler 543 bin lot almış. Satan İş Bankası 327 bin lot satmış Agrot'ta. Şeker Yatırım Menkul Değerler tavan olmuş. Tavanda 2,7 milyon lot var. Alan taraf Deniz 1,1 milyon. Bankof'ta 1 milyon alırken satan Philip 470 bin lot satmış burada. Binho'ya bakalım. Dün akşamki bilanço beğenilmiş gibi görünüyor açıkçası. 36 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. Bankof 24 bin lot alırken satan Yapı Kredi 34 bin lot satmış burada. Begyo'da taban olmuş. Tabanda 4 fiyatında 2,9 milyon lot var. 4.23'e kadar 5,8 milyonda tabanda emir var arkadaşlar. Evet. Bugünlük de bu kadar. Haftayı bitiriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Sizler için değerli içerikler, güzel içerikler ürettiğimizi düşünüyoruz. Bunun karşılığında sadece kanalımıza abone olmanız yeterli. Herkese iyi hafta sonları. Bol bol dinlenin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.